Milyonlarca emeklinin beklediği an artık geliyor. Herkes ekran başına geçecek ve kabine toplantısı sonrasında Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamaya kilitlendi diyebiliriz. Rubil abi, tabii şimdi bu emekli konusuyla ilgili yani <laughs> şu anda yüzlerce soru ben sana abi sorabilirim. Konuya da hakimim. Ama bir genel soru, yani herkes merak ediyor çünkü ne bekliyorsun? Ya son 3 haftadır, 4 haftadır iptal edilen kabine toplantıları var. Ekrana çıkmayan bir Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Ve Çalışma Bakanlığı'nın ve yeni Ekonomi Bakanlarının yaptığı raporlar var, çalışmalar var. Onların kabine toplantısında Erdoğan'ın önüne sunacaklar. Erdoğan da oraya bakacak ve bir karar verip ekranlara çıkacak. Sen ne bekliyorsun şimdi, bu ne olacak yani?
Hiçbir şey olmayacak abim. Hiçbir şey olmayacak. Bak artık böyle kestirmeden cevaplar veriyorum. Hiçbir şey olmayacak. Ferit, milletimin haberi olsun, bilgisi olsun. Bu gerçekleri bilmeden artış oranının, miktarının ne olacağının emin olun ki hiçbir önemi yok.
Kesinlikle öyle, evet.
Şöyle söylüyorum bak, şöyle söylüyorum. Enflasyonu %65 açıklayan bir hükümet, bir ekonomi yönetimi. Eğer kamu olarak %124 ben harcama yaptım diyorsa, vergi artışları topladığı vergiler de %91'den fazla olduysa, bu rakamların gösterdiği bir şey vardır. Enflasyon doğru değil. Olmayan parayı nereden topluyorsunuz? Enflasyon dediğimiz, yani vergi dediğimiz bizdeki vergilerin %71'i dolaylı vergilerden oluştuğu için fiyatların artmasıyla vergi miktarı da artar. Ne dedik? Yani ortada şimdi biz telafi edici zam konuşuyoruz, doğru mu? Neyi konuşuyoruz? 36 yerine 49 olacak. 37 yerine 49 olacak.
37, 37,5 yerine evet, 50'ye çıkacak falan gibi iddialar da var.
Neyse, emeklilerimiz dinlesinler diye söylüyorum. Şu bahsettiğimiz basit hesap var ya, kamunun bir yıldaki artış, harcamalarının artışı %124'e çıktıysa, toplanan vergilerin artış oranı %91'in üzerindeyse, bu doğrudan ve dolaylı vergiler olarak mal ve hizmetlerin fiyatları üzerinden bizden, emeklilerden toplanacağına göre ne verilirse verilsin, ne zam ne artış yapılırsa yapılsın, bu hızla, bu tabloyla, bu manzarayla en fazla 2 ay dayanabilir o zamlar. En fazla 1-2 ay dayanır o zamlar. Biz öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki, emin ol, emeklilere verilecek zammın, emeklilere verilecek telafi edici zammın, zam da demeyeyim, telafi edici artışın Mevcut ekonomik tabloya bakınca, verilere bakınca ne verilirse verilsin hiçbir anlamı olmayacağını ifade ederek lafa başlamak istiyorum. Bu anlamda, bu kapsamda şunu söyleyeyim. Şimdi düşünün ki bugün
Zaten abi kriz de bundan kaynaklı değil mi aslında? Ankara'daki o kriz aslında ne verirsen ver tatmin etmiyor.
tabii etmiyor, edemiyor, veremiyorlar, kaynak bulamayacaklar. Verseler bir anlamı yok. Şimdi bütün emeklilerin telafi edici artış bekleyen emekli kardeşlerime şu bilgiyi vereyim. Aralık ayı itibariyle biliyorsun Ocak ayının sonuçlarını Şubat'ın 3'ünde göreceğiz.
Hı hı.
Aralık ayı itibariyle açlık sınırı 16.483 lira oldu. Yani biz bile resmi verilere güvenerek yapmış olduğumuz analizlerde yanıldığımızı itiraf etmek zorundayız. Biz ne demiştik? Mayıs, Haziran ayı geldiğinde bilhassa Temmuz ayının maaşlarını asgari ücretler aldıklarında o ücretler açlık sınırının altında kalacak demiştik. Ferit, öyle gelişmeler oldu ki bu 2-3 hafta içinde, 2-3 hafta içinde öyle gelişmeler oldu ki şimdi o sözlerimi telafi edecek veya revize edecek şekilde söylüyorum. Mart ayı ücretleri, asgari ücretler biliyorsun daha almadılar bile. Bu ayın sonunda alacaklar. Mart ayında alacakları ücret, yani 17.002 liralık ücret açlık sınırının altında kalacak. Yani Temmuz'da açlık sınırının altında kalacak diye öngörüde bulunduğumuz rakamlar Mart'a çekiyoruz.
Mart'a çek.
Mart'ta 17.000 küsürü geçecek açlık sınırı.
Yani 2 ayda bitecek bu iş diyorsun.
Aralık ayı itibariyle 2 ayda bitecek bak.
2 ayda.
Şimdi bu 17.002 lirayla biraz sonra konuşacağımız 7.500 lira, hatta kök maaşı 5.600 olan, hatta bazılarının kök maaşı 6.400 lira, onların bile 7.500'e çıkarılması için yeni bir kanun teklifi hazırlığı yapılıyor. Çünkü o kök maaşları 7.500 liraya çıkarılırken, hazineden ödenecek şekilde çıkarılırken 2023'ün sonuna kadar diye belirtilmişti. Kanun da o şekilde çıkmıştı. Yani meclis telafi edici artışın yanında o kök maaşların 7500 veya daha yukarıda belirlenecekse o belirleme işini de yeniden yasal bir dayanağa kavuşturmak zorundalar.
Bak farkındaysan neler söylüyoruz. Yani geçen yıl seçim sebebiyle 5500 lira olan, 6400 lira olan, yani 5000 seviyelerinde olan maaşlar üstü hazineden karşılanmak üzere 2023'ün sonuna kadar 7500 liraya çıkarılmıştı. Şimdi yeni bir kanunla ya o 7500'ü yenileyecekler ya da bir miktar daha artıracaklar. Yani herkes bir defa peşin peşin şu an o 7500 üzerinden hesap yapmasın, onun yasal dayanağını mecliste görüşülüp karara bağlanacak.
Evet.
Niye bu varsayımda bulunuyorum? Ferit, bugün rakamlar açıklandı ki sözde Hafize Gaye Erkan, Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz sözde rasyonel politikalara, rasyonel zemine dönmek için millete ve piyasalara umut verecek ve gerçekten de temennilerimizi karşılayacak şekilde bir işe başlarken milat olarak da hep Mayıs sonrasını alıyorlardı dikkat edersen. Yani sanki 21 yıldır bir iktidarda bulunan bir siyasi ekip ve o ekibin başında Sayın Cumhurbaşkanı yokmuş gibi sanki Mayıs sonunda yeniden iktidara gelmiş yeni bir partinin ekonomik kurmayları gibi konuşuyorlardı. Ama şimdi bu 6 aylık dönem geldi geçti. O 6 aylık dönemde herkes hatırlasın 22 Eylül 2023 tarihinde de orta vadeli plan, orta vadeli program diye meclise sundular, yasa haline getirdikleri bir planları vardı, bir çalışmaları vardı. Oradaki veriler bile, oradaki öngörüler bile hepsi çöktü. Hepsi çöktü.
Evet, orta vadeli.
Bugün açıklanan hele bütçe rakamları hepimizi dehşete düşürdü. Düşünebiliyor musun? Bir aylık, yani Aralık 2023 ayına ait bütçe açığı 842 milyar 500 milyon TL oldu. Bir aylık açık.
Rekor.
Rekor.
Rekor bir oran.
21 yılın rekoru. 21 yılın rekoru. Yani bunun toplam bütçe açığımız da 1 trilyon 375 milyar oldu. Sakın kimse 1 trilyon 375'i küçümsemesin. Ben yılın başında bu 1.800'den aşağı olmaz demiştim. O bütçe ilk bütçenin ilk halinde de 600 milyar öngörmüşlerdi. Ben de 1.800'den aşağı olmaz derken herkes hatırlasın, Temmuz ayında yürürlüğe soktukları ek bütçeyle 1 trilyon 77 milyarlık vatandaşın sırtından yeni vergiler toplayarak 1 trilyon 77 milyar artı 665 olmak üzere yine öngördüğümüz gibi 1 trilyon 800-900 milyarlık bir bütçe açığıyla yılı kapattık. Bu şu demek, milli gelirimizin %5'te 5,4'ü kadar milli gelirin.
Bugün Mehmet Şimşek az önce bizi oyalıyor derken, artık ciddiye almıyorum derken bildiğimiz yöntemlere başvurarak dedi ki bu bütçe açığından deprem harcamalarını çıkarırsak milli gelire oranı %5,4 değil 1,7'ye düşer dedi.
Öyle bir devlet yönetimi olur mu Rubil abi ya? Yani bu, sen bunu öngöreceksin ya.
Şimdi
Bu doğada her şey olur ya.
sevgili kardeşim, hayır bak, gerçeğe aykırı beyanda bulunuyorlar.
Ona göre bütçe yapacaksın yani.
Doğru söylemiyorlar. Hatırla, bu beyefendi sözde teknokrat, sözde siyasetçi değil uzman, sözde rasyoneliteyi temsil ediyor. Daha önce de ne dedi? Enerji ithalatımızı ve altın ithalatımızı çıkarırsak cari açığımız milli gelirin 1,9'una düşüyor dedi. Böyle gayri ciddi laflar, açıklamalar. Enerji ithalatını, altın ithalatını niye düşüyoruz? Bu nasıl bir hesaplamadır? Bu bir teknokrat adamın söyleyeceği laf mıdır? Bugün de kalktı aynı lafı söyledi ki bizim deprem harcamalarımızı çıkarırsak bütçe açığı %5,4 değil milli gelirin %1,7 olur.
Böyle bir şey olabilir mi Rubil abi ya?
Ferit şimdi söyleyeceğim.
Gerçekten. Ya biz deprem vergilerini niye verdik o zaman?
Kardeşim,
Ek MTV'leri niye aldınız kardeşim ya Allah?
sevgili kardeşim,
Onlar ne oldu?
sevgili seyirciler, bakar mısınız lütfen? 2023 bütçesini, harcama bütçesini 4 trilyon 469 milyar TL olarak 2022'nin Aralık ayında kabul etti meclis ve yürürlüğe girdi. 4 trilyon 469 milyarlık bütçeyi 2023'teki ek bütçeyle 1 trilyon 119,5 daha artırdık mı? Artırdık. Ne bekleniyordu? 5 trilyon 589 milyar gerçekleşmeyle yılı bitirecekler. Dikkat buyurun, bunun altında Temmuz ayında yapılan ek bütçede bile açık olarak öngörülen, bütçe açığı olarak öngörülen rakam ne? 659 milyar. Ferit, yani tablo okumayı herkes biliyordur ama ben yine de işaret etmek istiyorum. Temmuz ayında yapılan bütçeyle bile yılın sonunda 659 milyar bütçe açığı vereceğimizi öngördüler. Kim? Rasyonel politikaların mucidi Mehmet Şimşek, Hafize Gaye Erkan, Cevdet Yılmaz ve takımı. Ne zaman? Temmuz ayında yürürlüğe giren bütçede, sevgili kardeşim, 3 ay sonrasını, 4 ay sonrasını göremeyen, öngöremeyen ve bu paraların içinde deprem harcamaları da bulunduğunu bilmemize rağmen, çünkü o ek bütçenin gerekçesi buydu. 659 yerine 1 trilyon 375 milyar bütçe açığı vereceksiniz. Temmuz ayında meclisten geçirdiğiniz bütçeye rağmen ve gerçekleşme olarak 6 trilyon 585 milyar harcama yapacaksınız. Harcamalarınızın da bir önceki yıla göre artış oranı %124 olacak. Birileri bana diyecek ki biz enflasyonla mücadele ediyoruz, bize inanın. Sevgili Ferit, milletimin haberi olsun. Bir kamu merkezi hükümet bütçesi %124 yıldan yıla artış gösteriyorsa o ülkede kimse enflasyonla mücadele ediyorum iddiasında bulunamaz.